Marmaris'ten Canan Kaftancıoğlu'na destek. C H P Marmaris İlçe Başkanı Zekican Balcı, C H P İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu aleyhine verilen yargı kararı ile ilgili olarak basın açıklaması yaptı.
Çok değerli Marmaris yaşayanları ve kıymetli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün burada toplanmamızın sebebi Canan Kaftancıoğlu'nu ve onun nezdinde bu toprakların vatansever evlatlarını A K P zihniyetinin kirli politikalarına kurban etmeyeceğimizi tüm dünyaya ilan etmektir. Bu sebeple bizi burada yalnız bırakmayan Marmaris Artık Yeter platformunun tüm bileşenlerine ve ülkemizin demokrasi mücadelesinde en ön saflarda yer alan siz değerli dostlarıma sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Çok değerli Marmaris yaşayanları, Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu hakkında verilen mahkumiyet kararı Yargıtay tarafından onandı ve Sayın Kaftancıoğlu'na siyaset yasağı getirildi. Alınan bu kararın hukuki değil siyasi olduğunu bütün dünya biliyor. Bu dava A K P zihniyetinin hukuku siyasete alet ettiği ilk dava değil maalesef. Ama inanın son davalardan biri olacak. Hukukun üstünlüğünü tesis etmekle görevli olanlar, üstünlerin hukukunu tesis etmekle övünüyorlar. Enis Berberoğlu davasında, Selahattin Demirtaş davasında, Osman Kavala davasında ve siyasi saiklerle hareket edilen daha nice davalarda alınan kararların hukuk fakültelerinde öğretilen, hukuk kitaplarında yazan bilimsel ve vicdani olgularla verilmediği çok açık ve nettir. Maalesef tutukluluğu mahkumiyet haline getirdiler. Satılmış kalöşerleriyle birçok davayı sulandırdılar. Evrensel hukuk kurallarından uzaklaştıkça Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından ülkemiz aleyhine verilen kararlar utanç kaynağımız oldu. Şunu hiç kimse aklından çıkarmasın. Her insanın tüm ön yargılardan uzak bir şekilde adil yargılanma hakkı vardır. Yargı erkinin siyasi bir sopa olarak kullanıldığı toplumlarda adaletten bahsetmek asla mümkün değildir. Gerçekten suçlu olan insanlar adil yargılanmadığı anda o kişiler suçlu sıfatından mağdur sıfatına taşınırlar ki bu toplumsal bir sarsıntıya yol açar. Akılla ve bilimle hareket etmek yerine siyasi ve kişisel hırslarla hareket eden tek adam zihniyetinin ülkemizi getirdiği nokta ortadadır.
Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Fatih Sultan Mehmet Han der ki, aklı öldürürsen ahlak da ölür.
Akıl ve ahlak öldüğünde millet bölünür. Kadıyı satın aldığın gün adalet ölür, adaleti öldürdüğün gün devlet de ölür. Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ise der ki, adalet gücü bağımsız olmayan bir milletin devlet halinde varlığı kabul olunamaz. İşte biz bu anlayıştan gelen bir neslin torunları olarak siyaseten ne yaşarsak yaşayalım bu anlayıştan asla taviz vermeyeceğiz. Bir hukukçu olarak buradan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hakimlerine ve savcılarına, değerli meslektaşlarıma sesleniyorum. Artık korkmayın. Onurlu mesleğinizin gereklerini yerine getirin. Hiçbir güç adaletin gücünden üstün değildir. Adalete güç verecek olanlar ise sizlersiniz. Siz dik durdukça zalimler bu halkın önünde eğileceklerdir. Kıymetli hemşerilerim, tek adam rejimi tıpkı balyoz davalarında, Ergenekon davalarında, Gezi davalarında Cumhuriyet değerlerinden, Atatürkçü, vatansever Türk evlatlarından intikam almaya çalıştığı gibi şimdi de İstanbul seçimlerinin intikamını almak istiyor. Bunun için kendilerine kurban olarak İstanbul İl Başkanımızı seçtiler. Canan Kaftancıoğlu'nu mahkum ettirmenin yanında bir de siyasi yasak getirdiler. Kendi yandaşlarının kullandıkları siyasi söylemler ve ifadeler için düşünce özgürlüğü kapsamında kalıyor diyenler, aynı konuda benzer ifadeler kullanan, kendi gibi düşünmeyenler için ise yargıyı ceza aracı olarak kullanıyorlar. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimlerinin aynı zarf içinde kullanılan dört oy pusulasından yalnızca birini iptal ederek tekrarlanmasını sağlayan ve sonuçta iki kez yenilen siyasi akıl şimdi o tarihi seçimlerin kahramanından intikam alıyor. Bu ülkede A K P'nin yağma ve talan düzenine çomak sokan, halka doğruları söyleme gayreti içerisinde olan herkes ne hikmetse bir kulp takılıp cezaevine gönderiliyor. Bu millet Canan Kaftancıoğlu'nu barınma hakkı isteyen üniversite öğrencilerinin yanındayken tanıdı. Kölelik koşullarında yaşamaya hayır diyen kargo ve dağıtım emekçilerinin direnişlerinde tanıdı. Gezi Parkı'nda tanıdı. bir Mayıs'larda meydanlarda tanıdı. Boğaziçi bizimdir diye haykıran onurlu akademisyenlerin yanında tanıdı. Kaz Dağları savunmasından Cerattepe'ye kadar olan ekoloji mücadelelerinde tanıdı. Bu liste uzar gider ancak hiç kimse bu listeye bir tek yolsuzluk, hırsızlık yaftası ekleyemez.
Bu ülkenin onurlu evlatlarına reva görülen bu adaletsizliği kabul etmiyoruz. Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun elinde adalet yazan tek bir pankartla yalnız başına başladığı adalet yürüyüşünün yurdun dört bir yanından katılan milyonlar ile tamamlandığını herkese hatırlatmak istiyorum. Ey zalimler! Size Marmaris'ten sesleniyoruz. Bizi iyi dinleyin. Sizden korkmuyoruz. Islanmışın yağmurdan korkusu olmaz. Yargıyı balyoz olarak kullanıp size demokratik yollardan muhalefet eden her kesimi korkutup sindirmek istiyorsunuz. Cemaatlerle, bu milletin dini duygularını istismar eden meczuplarla yaptığınız işbirlikleriyle bu ülkenin vatansever Atatürkçü evlatlarının hapislerde çürümelerine izin verdiniz. Ama artık yolun sonundasınız. Biz halkımızla beraber size karşı verdiğimiz mücadelede zafere ulaştık. Siz gidiyorsunuz. Bu milletin karanlıklardan çıkıp aydınlıklara kavuşmasına sadece ve sadece on iki ay kaldı. Dayan halkım, zalimlerin zulmü sona eriyor. Son sözümüz, Canan yüreklidir, Canan cesurdur, Canan bizimdir, Canan yalnız değildir. Herkesin ayağına sağlık. Teşekkür ederiz.